Merhaba, ben Deniz Biricik. Beykent Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Dürüst olmak gerekirse Zirve yirmi üç benim için bir ilkti. Zirveye başvurumu yaptıktan sonra seçileceğimi dahi düşünmezken kendim bir anda ışıklarından sahnesine, konuşmacılarına kadar özenle hazırlanmış, zirvenin deneyim alanında benim gibi oraya seçilip gelen insanlarla tanışıp konuşurken buldum. Yeni insanlarla tanışmak benim için çok heyecanlı ve çok güzel bir his. Yazılımdan programlamaya çok donanımlı öğrencilerle tanıştım ve hepsinden sadece otuz kırk beş dakikalık molalarda o kadar çok şey öğrendim ki bu gerçekten inanılmaz bir his. Ama beni bir o kadar da eksik hissettirdi. Fakat sonra kendi kendime düşünürken fark ettim ki aslında hiçbir şey için geç değil. Hiçbir zaman hiçbir şey için geç değil. Oradaki çoğu insan yirmili yaşlarındaydı ama ben daha on yedi yaşındayım. Demek ki onlara yetişebilirim ve kendimi geliştirebilirim. Öğrenmek istediğim çok şey var. Bunlardan biri de takım çalışması ve başkasının düşünce, başkalarının düşüncelerine empatiyle yaklaşıp başkalarının düşüncelerinin de benimkinden daha iyi veya daha donanımlı olabileceğini normalleştirmeye çalışmak. Bunu öğrenmek. Peki ya siz koskoca iki bin beş yüz kişi arasından seçilecek kırk kişiye beni neden almalısınız? Aslında cevap çok basit. Ben bilgiye açım. Kendimi geliştirerek sizlerden yeni şeyler öğrenip deneyimler kazanmaya ve sorumluluk bilincimi çıkarabileceğim en üst seviyeye taşımak istiyorum. Tekrar Zirve yirmi üç organiz-, organizasyonu için teşekkür ederim. Benim için unutulmaz ve hep de anlatacağım bir etkinlik oldu. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.